En güzeli de ne biliyor musunuz? Hiç intikam düşünmedik ama gözümüzden düşenler önümüze düştü. Bizim de kötü bir huyumuz var, gözümüzden düşenin üstüne basarız.
Deliye dönüyorum, onun adı nefret. Ha, gözünü
Bana yalan söyleme. İnanırım ben.
Arkadaşım biri bugün bana yazmış. Abla seninle evlenmek istiyorum. Senin gibi helal süt emmiş bir kıza ihtiyacım var. Birincisi ben helal süt emmiş birisi değilim, kaşarım. İkincisi
Al oğlum üste koy, kuşlar yer derdi. Ama ben dostlarımı üste koydum. Belki onlar da kuşlar yemişti. Devam.
Devam.
Oh no, I hope I don't fall.
Ben seni köpek gibi avlatmasını bilirdim de. Ama senin eşek gibi anırman daha hoşuma gidiyor. O yüzden sen anır.
Open yes no. Hello, how are you? Hello, how are you? Hello, how are you? Merhaba, merhaba. Ee, I love you ne demekti ya?
Köfte dudaklarını, hokka gibi ağzını, lokma lokma her yanını öpsem yeniden, dönsen köşeden, serçe parmağını.
Üniversite sınavına gidiyorum ben. Okunmuş kirişlerim, kitaplarım yanımda. Belki ufaktan bir hemşire olurum ben.
Bu sınavda çok zormuş. Bir sorunun beş tane cevabı var. Belki bir çoban falan olurum. Ama ona da koyun almak lazım. Para yok.
Buradan sana tek bir şey diyeceğim.
Xwedê bela xwe bide te, kes nekeve dilê te. Heya saxbim dünyayê, kes negirib de.
Away, away, away. Away, away, away.
Oha! Hayır olamaz asla.
Neden?
İçip içip döversin.
Yuh, kızım ben alkol kullanmam ki, döversem de adam değilim.
İnanamam ki hayki.
Yalancı mıyım ben sanki?
Lan sen kahveden çıkmazsın.
Okey tabla bilmem.
Gibi gençlerdik. Kırdılar, keskinleştik. Silselerdi parlardık ama kalbimiz kırıldı, kalbimiz.
Evet arkadaşlar, biz de deneyelim denge testini. Bu da kırıldı.
O kapıdan çıkarsan bir daha giremezsin lan yavşak.
Tamam, ben de bu kapıdan çıkarım.
Piç lan bu.
Küçücük ama dünya kadar canan gibi.
Arkadaşlar Mükremin abi de sonunda anne oldu. Yani artık bir şey demek istemiyorum. Allah analı babalı büyütsün.
Allah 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 da varalım hele, Ali divanına da duralım hele. Yezid'e Zülfikar'da bu.
Havada uçan arı, kanatları sapsarı. Yeni bir moda çıkmış, bir erkeğe dört karı.
Bir tane şarkı vardı, neydi o? Bu aşkta zararım var.
Bu aşkta zararım var, benim de günahım var.
Vücudumun yüzde yetmişi su değil. Sıkıntı, sıkıntı.
Nilüfer lan, sende orket var mıdır? Yoktur ki.
Twenty-seven hearts beat.
Bakıyorum geçmişime, yalancı gözlerine. Yaşıyorum bugün yine zararımı bile bile. Çok koştum kendisine, iteledi kaldım yine.
Sevdalandı türkü türkü, boşa çekti bunca yükü. Bir yangındı şimdi söndü, mahkum oldu ömrüm ömrüm.
Bakar mısın? WhatsApp'tan görüntülü konuşalım mı? Annen sorarsa yeni gelinim dersin. TikTok'tan buldum dersin. Olur mu şekerim?
Olur olur. Yeriz yeriz.
Abi şaka gibi internetten terlik aldım ve ters göndermişler. Ve paketini de açtım, iade de edemeyeceğim. Ama ben çok zeki bir insan olduğum için çözümler var. Şimdi şunu şöyle gersek, bunu da...
Çikolata gibi tatlısın, şeker gibi balsın. Çikolata gibi tatlısın, şeker gibi balsın. Beni sevmeyen kızlar çatlasın.
Emmi akşam çıkıyoruz ha. Eseceğiz.
Gördüler, yaşamıdır gördüler.
Erkeksin.
Çek tulumbayı. Yavru yerler ha seni.
Çek tulumbayı, çek çek çek. Çek arabayı, çek çek çek. Sür kremini, sür.
Mesleğin ne? Babayım.
Arkadaşlar bilin bakalım ne oldu? Ne eksik burada? <laughs> Amına kodum.
Ağaç benim olduktan sonra isteyen gölgesinde istirahat edebilir. Hiç sıkıntı değil.
Sor bakayım dedene, yaşlı avrat sever mi?